Arkadaşlar sizlerle bir fikir paylaşmak istiyorum. Bakın bu çiçeğim benim hem hastalanmış. Ben bunu bakın çok e, tuhaf olmuş yani. Çiçeklerini falan atıyor. Hasta. Ben ne yapacağım bunları? Güzel şuralarını temizleyeceğim. İyice hepsini de, çünkü bayağı hastalanmış. Şöyle kavanoza koyup köklenmesini sağlayacağım. Hem çiçek yenilenmiş olacak hem de toprağından geliyor galiba hastalık. Bir bakarım ben onları. Yenisini hem çoğalmış olacak hem dikilmiş olacak. Çünkü bundan artık bir şey olacak gibi değil. Nereye koydum makası? Heh. Bakın. Şu şekilde kesip kesip budamış gibi de oluyorum. Çoğaltmış gibi de oluyorum. Kötüleri atacağım. Bakın. Şöyle şöyle. Ha bu arada bu yakınlarda eğer bu çiçekten isteyen olursa, ben bunu bayağı pahalıya aldım. D M'den bana yazın. Size gönderebilirim, verebilirim yani. Bakın çiçeğe. Çünkü bundan artık kuruyacak. Bundan iş çıkmıyor. Bakın şöyle. Bunlar biraz filizlenince dikeceğim. Bakın. Bakın toprağını atacağım. Bu toprak artık işe yaramaz. Hastalanmış bir şey olmuş. Bunu ben çiçekçiden aldıydım. Bu saksıyı da güzelce yıkadım. Çünkü e, hatta böyle bayağı deterjanlı suyla da yıkayabilirsiniz. E, bu hastalık gitmesin diye çiçeklerim de burada biraz filizlensinler. Yeniden çiçekleri kurtarmaya çalışacağım.